ve çok kolay, tam mevsiminde bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimiz hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modeli. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İpime geçelim. Benim elimde favori Ören Bayan'ın ipi var. Çok da güzel bir ip. Rengi de çok hoş. Böyle orta incelikli bir ip. Renk numarası da burada. Örmek isteyen arkadaşlara. yüz gram iki yüz on metre uzunluğunda bir ip. yüzde yüz akrilik. Bu iple örmek isteyen arkadaşlara numarasını da verdim. Ben iplerimi kenara alıyorum. Modelimizi yapmaya başlıyoruz. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimiz lastik istemeyen bir örgü modeli. Böyle çift sayıya yapar, çift yani şişle atarsanız daha altı güzel durur. Ben ilmeklerimi şişime aldım. Modelimizin ilmek sayısı üç ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı iki ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak üç, üç ve artı iki ilmek. Ben üç buçuk numarada şişlerim var benim. Dediğim gibi modelimiz gerçekten tek sıradan oluşan, önü ve arkası aynı olan bir örgü modeli. Modelimizin arka yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bu sırasındaki iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Yine bakın burada düz ördükten sonra sırasındaki iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz ilmek örüyorum. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz ilmek örüyorum. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak ördüm ve kestim. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. İki ilmeği arkadan ikisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm. İki ilmeği ikisini bir ters olarak ördüm. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm. İki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir ilmeği düz olarak ördüm.
İki ilmeğimi ters olarak ördüm ve kestim. Sıranın başında iki ilmeği keserek başlamıştık. Burada arttırma yapmamıştık. İlmeklerimizin eksilmemesi için sıranın sonunda bir doluyoruz. Bu ilmeğimizi düz olarak ördük. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizi bir kere kurduk. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir örgü modeli. Bir kere daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın modelimizin ilk başında yaparken bu ördüğümüz ilmeğimiz, bu doladığımız ilmeğimiz. Sıranın hep başında iki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Sıra başında bunu yapıyoruz. Ters olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. Sırasında gelen bakın bu iki ilmeği ördüğümüz ilmek önde, arttırdığımız arkada da arttırdığımız ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. İki ilmeği ters olarak ördük. Bir doladık, bir düz ördük. İki ilmeğimizi ters olarak ördük ve kestik. Bir doladık, bir düz ördük. Sırasındaki arkada iki ilmeğimizi ters olarak ördük. Bir doladık, bir ilmeği düz ördük. İki ilmeğimizi ters olarak ördük ve kestik. Bir doladık, bir ilmeğimizi düz olarak ördük. İki ilmeğimizi tersten alarak kestik. Bir doladık, bir düz ilmek ördük. İki ilmeğimizi ters olarak ördük ve kestik. Dediğim gibi sıranın başında iki ilmeği keserek başlıyoruz. Sıranın sonunda bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Dediğim gibi modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir örgü modeli. Bir kere daha örelim beraber. Ondan sonra ben video öncesi hazırladığım büyük parçamı göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğimizden sonra ilk sıra iki ilmeğimizi keserek başlıyoruz örgümüze. İki ilmeği kestik. Bir doladık. Bir düz ördük. İki ilmeği ters olarak kestik. Bir doladık, bir düz ördük. İki ilmeğimizi ters olarak kestik. Bir doladık, bir düz ilmek ördük. İki ilmeğimizi ters olarak kestik. Bir doladık, bir tane düz ördük. İki ilmeğimizi ters olarak ördük. Bir doladık, bir düz ilmek ördük. İki ilmeğimizi ters olarak örüp kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz.
İki ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz olarak örüyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak kestik, bir doladık, bir düz ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Ve modelimizi toplamda üç kere beraber kurmuş olduk. Dediğim gibi modelimiz ilerledikçe kendini belli eden bir örgü modeli. Şu an hiçbir şey belli olmuyor. Önü de arkası da bir modelimizin. Ben size video öncesi hazırladığım büyük parçamı göstereyim. Bakın bu da video öncesi hazırladığım büyük parçam. İpimize de çok yakıştı modelimiz. Şöyle yandan duruşuna bakın. Böyle. Çok hoş bir model. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri olur. Şallar yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Berelerde kullanabilirsiniz. Atkılarda, kazaklarda, süveterlerde yapabileceğiniz çok güzel ve çok gösterişli bir örgü modeli. Yani çok da kolay. Hemen akan, ördükçe akan bir örgü modeli. Dediğim gibi bu modelimizin ön yüzü, arka yüzü de aynı. İki yüzü de aynı bir model. İstediğiniz yeri kullanabilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.